Çözüm Stüdyosu'na tekrar hoş geldiniz. Bu bölüm daha önce bahsettiğimiz MacBook ve bir hackintosh Intel Notebook arasındaki performans farkını elde edeceğimiz videonun devam serisi sayılır. İkinci bölümdür. Biraz sıkıcı olabilir. Bu konuda uyarıyı yapalım. Başlıyoruz.
Şimdi ise H P EliteBook gerçek bir iki bin on dört Mid MacBook Pro ile karşı karşıya. Bakalım neler yapabilecek. Önce voley testiyle Mac Pro'da yine aynı şekilde Basic ayar profiliyle benchmark'ımızı başlatıyoruz. Sıcaklık elli iki derece, S M C fan aktif. Burada voley testi sürer iken bu tarafta ise R on beş OpenGL testiyle testimiz devam ediyor. otuz üç F P S alarak i beş kırk iki yetmiş sekiz U yani MacBook Pro iki bin on dört modeli geride bıraktı. on F P S fark ile. Şimdi C P U ile devam ediyoruz. Burada C P U testi sürerken şimdi de karşımıza Voley'in sonucu geliyor. Sanıyorum ki ortalama on F P S falan. Evet, on buçuk. Şarja takılı olmasına rağmen on kare aldı. Bizim i beş yedi bin iki yüz ise on yedi kare almıştı. Dolayısıyla Elite Pro şu anda Mac Pro'dan daha bir Pro. Burada da sekiz gigabayt Dual Channel bellek konfigürasyonu olduğunu söyleyelim. on F P S Mac Pro alıyor. Yani şu anda Mac Pro'yu tokatlıyor. Gördüğünüz gibi versiyon farkımız da söz konusu. Mojave Retina on üç sekiz gigabayt D D R üç. Intel Iris Graphics bin beş yüz otuz altı megabayt V RAM olarak görünüyor. Hackintosh Mac'imizde de şu anda gerçek bir seri numarası yok zaten. Bu yüzden FaceTime çalışmayacaktır. Burada da H D Graphics altı yüz yirmi. R on beş MacBook Pro'da i beşimiz dördüncü nesil yirmi dört nokta altmış bir F P S aldı. iki nokta altı gigahertz olarak. Şimdi C P U testiyle devam ediyoruz. Ve yedi bin iki yüz U testi üç yüz Cinebench R on beş puanı ile bitirirken şarja takılı değildi. Ve eski testlerden de görüyoruz ki doksan beş ellinin overclocklu haline yakın bir puan alıyor. Yani doksan beş wattlık bir desktop işlemcisinin verimliliğini mobil bir şekilde batarya ile sağlayabiliyor. Sadece iki çekirdek olmasına rağmen. Ve Apple Pro ise şu anda Cinebench R on beşin C P U puanını tamamlıyor ve o da iki yüz altmış üç puan alarak dolayısıyla bir nebze bir önceki puanı olan iki yüz yetmiş altıyı baz alalım biz yüksek olanı ve yine aynı şekilde üç yüz otuz altı puan ile doksan beş elde listemizde ve burada da iki yüz yetmiş puan ortalamasını düşünürsek yirmi dokuz puan veya otuz puan şeklinde yedi bin iki yüzü hem gigahertz ile fark atıyor hem de puan olarak zaten farkını ortaya koyuyor. iki nokta yedi gigahertz stok ve iki nokta altı gigahertz stok hızlara sahip olan dört kırk iki yetmiş sekiz U karşılaştırmamızda galip H P EliteBook oluyor. Tabi Retina ekran farkı olan yüksek çözünürlükte ekran burada ufacıkken burada ise kocaman. Ve testimizin son bölümünde video performansına geldi sıra. Şimdi Wondershare Filmora'da aynı projemi açtım. Ön izleme renderlarını tamamladı ve artık export diyerek M P dördü seçiyorum. Ve yine altı yüz seksen altı megabayt ve on bir dakikalık çıkışımızı masa üstüne alacak şekilde veya masaüstü değil farklı bir yer olsun. S S D'nin ikinci bölümüne render kırk iki yetmiş sekiz isminde kayıt ediyoruz ve export'a basıyoruz. Şarja takılı makinemiz ve render başlıyor.
kırk sekiz derece olan işlemci dört bin devre yakın fan ile soğumakta. Burada da senaryomuzda yine işlemci aynı kullanıma sahip. Fiziksel çekirdekler daha ileride, yardımcı çekirdekler düşük ve grafik işlemcinin de şuraya kadar tepeye çıkmadığını yüzde yirmi beş otuz G P U desteğiyle videonun render edildiğini görüyoruz. üç dakika sonra yüzde on sekizlik ilerleme ve biz bir taraftan Volley'i de tekrar çalıştırarak bataryada test ediyoruz şu anda. Bakalım on yedi frame'i verecek mi? beşinci dakikada yüzde yirmi altı olan render sanırım toplamda yirmi dakika sürecek. Zaten karelerin akış hızına da bakarsak bu orijinal Mac Pro'nun daha yavaş performans gösterdiğini bize ifade ediyor. Bataryada altmış altı derecede gezen yedi bin iki yüz ise ortalama frame'de üç dört F P S daha yüksek. Burada da güç tüketimimiz pakette on üç watt, çekirdek altı buçuk. Ve şimdi voley testini bitirdi ve on altı nokta üç puan aldı. Adaptörde bağlı olsaydı on yedi frame alacaktı. Yani bir F P S pilde çalıştığı için kaybetti. Gayet iyi bence. Yine burada da iki yüz elli altı megabayt görüyor uygulamamız ve iki nokta yedi gigahertz dört çekirdek şeklinde yansıtıyor bize. altı yüz seksen puan bataryadaki Volley benchmark skorumuz. iki bin on dört Mac Pro'muzda da yine ortalama on beş wattlık tüketim ve tasarım design power'ı var. Şu anda da ortalama çekirdek frekansı iki nokta yedi gigahertz'de zaten. Sıcaklık da altmış derecede.
Ancak daha yüzde elliye render ancak geldi. Başladığı zaman üzerinden on iki dakika geçti. Yani çoktan videonun bitmesi gerekirdi ama neredeyse iki kata yakın fark var şu anda render performansı olarak iki cihaz arasında. Yani MacBook Pro sekiz gigabayt RAM, RAM arttırılamıyor bunda. Ama bunda RAM arttırabiliyoruz. on altıya bile çıkarabiliriz. Çünkü D D R dört aynı zamanda. Dezavantajı parmak izi çalışmıyor, kart okuyucu çalışmıyor. Bir de bazı güç seçenekleri BIOS'tan kapatılmak zorunda. Ona rağmen gayet güzel bir şekilde Wi-Fi, internet, parla-, parlaklık ve ses kısıp açma fonksiyonları klavyede faaliyette. Webcam, Bluetooth aktif. Ethernet denenmedi. Şu anda adeta bir Mac Pro'muz var diyebiliriz. Bu makine sayesinde. Hackintosh bir sanat dostlar. Voley Benchmark'ta custom bir detay, yani tam ekran bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz, yüksek high kalite seçenekleri ve iki x keskinliği yumuşatma tam ekranda on üç F P S alarak beş yüz kırk iki puanı da elde ediyoruz. Gayet güzel. Şöyle göstermem gerekirse o etkinlik monitöründe grafik işlemcinin kullanım geçmişi aslında peak yaptığı zaman böyle yukarıya kadar çıkıyor. Voley Benchmark'taki test sonuçları esnasında çekirdek kullanımı böyle full'e dayanmış. kırk iki yetmiş sekiz U ile yedi bin iki yüz U'yu karşılaştırıyoruz. yedi bin iki yüz U Türkiye'de iki bin on üç on dört yıllarında birçok notebook'ta peynir ekmek gibi sattı. Gördüğünüz gibi aradaki puan farkı az. Performans karşılaştırmalarına gelirsek tabii ki yedi bin iki yüz U tekli çekirdekte zayıf kalmış görünüyor. Ama OpenGL'de farkını ortaya koymuş. Tabii ki harcadığı güç tüketimine karşılık verimlilikte yedi bin iki yüzü öne geçmiş. Ve aynı şekilde total skorda da yedi bin iki yüz U'yu öne geçirmişler.
Destekledikleri teknoloji açısından bakmaya çalışalım. Bu sayfada ona yer vermiş mi? Soket ve pin yapılarından bahsediyor, frekanstan bahsediyor. Maksimum T D P'si otuz watt'a kadar çıkıyormuş eski teknolojinin. Yenisi ise on beş watt. Biri iki bin on dört ikinci çeyrek, ötekisi iki bin on altı sonu. Tek çekirdek puanlarında da aşağı yukarı aynılar ama total puanda üç bin dört yüz ile yine yedi bin iki yüzü öne geçmiş. Versus nokta com'da ise birinin Haswell, öbürünün Kaby Lake olduğunu görüyoruz. Yine i beş seksen iki elli olarak da varyantı varmış bunun. Top frekansları aynı üç nokta on. Dahili grafikte ise küçük bir değişiklik var. Frekans babında ve ufak nanometre değişiklikleri, e, T M U gibi üniteler ve gölgelendirici sayısı değişmiş. Ekran kartı belleğini ise otuz iki gigabayta kadar arttırabildiğimizi söylüyor. D D R dördün sağladığı özellikle. Ve DirectX on iki desteği yedi bin iki yüz U'da gelmiş. Ve tabii ki biz de burada video dönüştürme ve kodlama işlemlerinde performans sağlayan ki tam videonun süresine denk bir şekilde çift kanal bellekle render edebilmemizi sağlamıştı H iki yüz altmış dörtte özellikle. Ama iki yüz altmış beş desteği de varmış. V P dokuz ve V P sekiz desteği de yedi bin iki yüz U'da gelmiş. V C birde sağ, e, şey yapabiliyor, çözebiliyor ama dönüştüremiyor. Encode yapabildiklerinin hepsini video uygulamalarında kullanabiliyor. Hem de on bit ham görüntü işleme performansı da sunuyor. Burada da RAM seçeneklerimiz otuz iki gigabayta kadar arttırabiliyoruz D D R dörtte. Ve neredeyse güç tüketimleri, enerji tüketimleri yarı yarıya. Ve işte görmek istediğim S I S E A V X komut seti A V X iki her ikisinde de mevcut. Ama aralarında yüzde yirmilik bir fark var. Cinebench R yirmi üçü de zaten yapmışlar. R yirmi yapılmış, R yirmi yapılmamış. Biz de R on beş yapmış olduk. R on beş Multiscore'da da onlar iki yüz yetmiş ikiye iki yüz, üç yüz otuz üç almışlar. Evet, aşağı yukarı öyle. Geekbench de yapılmış. Ve bizim videomuzun render'ı yüzde doksan ikide ama nereden baksanız yirmi dakikaya yaklaştı total süre.
Nedense bir güç tüketimi grafikleri videonun sonuna doğru aşağı indiler. Efektler çok zorlamıyor demek ki burada. Evet, zaten grafik işlemcinin kullanımı da şurada boşluğa düşmüş. Tamamen işlemciden render almış. Ve böylece yirmi dakikada tam tamına videonun süresinin iki katı bir sürede render'ı tamamlıyor. Gördük ki nesil farkı, enerji verimliliği, D D R üç ve dört geçişi bu MacBook Pro'yu şu anda piyasada çok daha pahalı olarak bulabiliyorsunuz. İkinci elde. Evet, render bitti. Tam yirmi üç dakika sürdü. Veya düz hesap yirmi ikide diyebiliriz. Burada ise daha ucuza bulabileceğiniz, muhtemelen buna göre daha ucuza bulabileceğimiz yine sekiz gigabayt bir konfigürasyonda ama içine Mac yüklenebildiği bir gerçek. Yani Mac almak yerine H P EliteBook alıp Hackintosh yapılabilir. Evet, bu videomuzda güzel bir karşılaştırma yaptık.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Daha sonra bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.